Merhaba arkadaşlar. Olasılık ile ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Birinci örneğimiz bir sınıf başkanlığı seçiminde Ahmet, Belis ve Cem adaylığını koymuştur. Ahmet veya Belis'in seçilme olasılığı 3 bölü 4, Ahmet veya Cem'in seçilme olasılığı 2 bölü 3'tür. Buna göre Ahmet'in sınıf başkanı olma olasılığını soruyor bize. Şimdi arkadaşlar Ahmet veya Belis'in seçilme olasılığı deyince bakın ne yapıyoruz? PA artı PB diyoruz. Veya dediği için topladık. Peki çıkaracak mıyız neyi? Kesişimlerini PA ve B. Şunu çıkaracak mıyız? Hayır. Neden? Çünkü bunlar da bu olayda hem Ahmet'in hem de Belis'in aynı anda başkan seçimi olasılığı yoktur. Yani bunlar ayrık olaylardır. Dolayısıyla kesişimleri yok. Direkt PA artı PB yazacağız sadece. Bu 3 bölü 4'e eşitmiş. Ahmet veya Cem'in seçilme olasılığı PA artı PC. Bu da 2 bölü 3'e eşitmiş arkadaşlar. Peki neyi soruyor? Ahmet'in sınıf başkanı seçimi olasılığını, yani PA'yı da bize soruyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Bizim bildiğimiz bir şey daha var aslında burada soruda vermese bile. Biz şunu biliyoruz. Bir olasılıkta, bir olayda bütün olasılıkların toplamı her zaman 1'i verir. Yani Ahmet'in başkan seçimi olasılığıyla Belis'in artı Cem'in başkan seçimi olasılıklarını ayrı ayrı topladığımızda bize 1'i verir. Yani biz PA artı PB artı PC'nin 1 olduğunu biliyoruz. Şimdi şu denklemleri taraf tarafa toplarsak bakın. PA artı PA artı PB artı PC şeklinde yazalım ki az önce söylediğim şeyi daha rahat anlayabilirsiniz. Yazdık. Ne dedim az önce ben? Ahmet, Belis ve Cem'in ayrı ayrı başkan olma olasılıklarını topladığımız zaman bize 1'i verecektir. Yani burası 1'e eşittir. Dolayısıyla şurada PA kaldı. PA artı 1 eşitmiş 3 bölü 4 artı 2 bölü 3'e. Burayı payda eşitlersek 1'i de karşıya atarsak arkadaşlar PA eşit olacaktır. Burası ne yaptı? 9, 8, 17 bölü 12. Bir de karşıya attım. Eksi 1. Cevabımız 5 bölü 12 olur arkadaşlar. Birinci örneğimiz bu şekilde. Yani temel burada aklımıza gelmesi gereken şey şu. PA artı PB artı PC, yani bütün olasılıkların toplamı 1'e eşit olma durumu aklımıza gelmesi gerekiyor bu soru için. İkinci örneğimizde 6 doktor 4 hemşireden oluşan bir gruptan rastgele 3 kişi seçiliyor. Seçilenlerden ikisinin doktor, birinin hemşire olma olasılığı. Şimdi bakın. Olasılıkta ne yapıyorduk? İstenilen durum paya, tüm durum paydaya yazılıyordu. Tüm durum nedir? Şimdi herhangi bir şart koşmadan 3 kişi seçeceğiz. Elimizde bizim 10 kişi var. 10 kişi arasından 3'ünü seçeceğiz. Bu 10'un üçlüsü yapıyor. Bu tüm durum. Yani olabilecek bütün üçlü grupların sayısı.
İstediği ne peki benden? Benden istediği şu. Diyor ki 2 doktor olsun. 2 tane doktor. 1 tane hemşire olsun. Elimizdeki doktor sayısı 6 tane. 6 doktordan ikisini seçerim. Çarpı hemşire sayısı 4 tane. 4 tane hemşireden birini seçerim. Bu da ne yapıyor? 6'nın ikilisi 15 arkadaşlar. 4'ün birisi 4 zaten. 10'un üçlüsü de ne eşittir? 10, 9, 8 diye yazalım. 3, 2, 1 diye yazalım. Bakın. 120 geliyor burası da. Yukarısı 60. Alt taraf 120. Cevabımız buradan 1 bölü 2 geliyor gençler. Bir sonraki soruda kümesinden rastgele seçilen iki sayının çarpımının negatif olma olasılığı. Yine bakın. İstenilen durum tüm durum. Tüm durum ne? Bu sayılardan rastgele iki tane sayı seçilme durumu. Yani elimde 5 tane sayı var. Bunlardan iki tanesini seçiyorum. 5'in ikilisi. Peki istediğim durum ne? Çarptığım zaman çarpımlarının negatif olması bu sayıların. İki sayının çarpımı nasıl negatif olur arkadaşlar? Biri pozitif, diğeri negatif olursa. O zaman bir tane negatif seçeceğim. Bir tane negatif seçerim. Bir tane pozitif seçerim. Elimdeki negatif sayıların adedi 3 tane. 3 taneden birini seçerim. Pozitif sayıların adedi şunlar negatifler, şunlar da pozitifler. 2 tane, 2 taneden birini seçerim. 3 çarpı 2 bu da 10 arkadaşlar. Dolayısıyla 6 bölü 10'dan 3 bölü 5 yapar bu sorumuzun cevabı. Diğer sorumuzda anne, baba ve 4 çocuktan oluşan 6 kişilik bir aile yan yana sıralanacaktır. Anne ile babanın yan yana olmama olasılığını bulalım diyor. Şimdi yine istenilen durum, tüm durum. Tüm durum nedir? Herhangi bir şart olmadan burada 6 kişi var toplamda. Bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? 6 faktöriyel şekilde. Bu olabilecek bütün dizilimler. İstediği ne? Anne ile baba yan yana olmasın. Ne yaparım arkadaşlar? İstediği durumu nasıl bulurum? Şöyle buluruz. Anne tüm durumdan anne ile babanın yan yana olduğu durumu çıkartırım. Anne ile babanın yan yana olduğu durumu nasıl hesaplarım? 1. Anne ile babayı yan yana koyarım. 4 tane de çocuğumuz var. 2. Yani tüm durum 6 faktöriyel şekilde sıralanırdı bunlar. Ama neyi istemiyorum? Anne ile babanın yan yana olduğu durumu istemiyorum. Eksi anne ile yan yana babanın yan yana olduğu durum kaç tane? Bakalım. Anne ile babayı bir kişi kabul ettik. 1, 2, 3, 4, 5 faktöriyel. Peki anne ile baba da kendi arasında yer değiştirebilir. 2 faktöriyel. Tamam. Ne yapıyoruz şimdi burada? Şurası 720 arkadaşlar. 720 eksi burası 5 faktöriyel 120 idi. 2 ile çarptık.
240 değil mi? 120 2 ile çarptık 240 bölü aşağı taraf zaten 720 idi. Burası yukarısı 480 yapıyor. Aşağı taraf 720 yapıyor. Bunlar neyle sadeleşir? 240 ile sadeleşir arkadaşlar. Değil mi? Yukarısı 240'a böldüğümüzde 2 yapıyor. Aşağısı da 240'a böldüğümüzde 3 yapıyor. Gençler. Diğer bir örneğimiz AB aynı örnek uzaya ait iki ayrık olaydır diyor bakın. Yani kesişimleri yok. P A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni eşittir 1 bölü 5. PB eşittir 1 bölü 4 ise P A'yı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bakın biz kümelerde şunu hatırlıyoruz. De Morgan kuralları vardı. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni ne eşittir? Aynı zamanda A birleşim B'nin tümleyenine eşittir. Yani o zaman bunu kümelerden hatırladıktan sonra o zaman şöyle yazabiliriz. P A birleşim B'nin tümleyeni. Yani A veya B'nin olmama olasılığı neymiş? 1 bölü 5'miş. Şimdi bir şeyin olma olasılığıyla olmama olasılığını topladığımız zaman bize 1'i veriyordu. Olmama olasılığı 1 bölü 5 ise ben olma olasılığını yani A veya B'nin olma olasılığını, bu da zaten PA artı PB eşittir arkadaşlar. Tüm durumdan olmama olasılığını çıkartırım. Yani 1 bölü 5'i çıkartırım. Dolayısıyla PA artı PB yani A'nın olma olasılığı veya B'nin olma olasılığı ne yapıyoruz? Veya olunca topluyoruz. Eğer ayrık olmasalar da kesişimlerini çıkarmak zorundaydık. 4 bölü 5 eşitmiş. PB 1 bölü 4'müş arkadaşlar. Yani bunun 1 bölü 4 olduğunu bakın soruda vermiş. O zaman ne olacaktır? PA eşit olacaktır. 4 bölü 5 eksi 1 bölü 4. Payda eşitlersek 16 eksi 5 11 bölü 20 oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz pekiştirme sorularıyla. 1 ve 2. soruları yukarıdaki aşağıdaki tabloya göre cevaplayacakmışız. Bakalım. 30 işçinin diyor çalıştığı bir atölyedeki işçilerin yaş ve cinsiyet durumları aşağıdaki tabloda verilmiştir. 20 yaşındaki yaş 20, 22, 24, cinsiyet kadın erkek diye sınıflandırmış, tablolandırmış. Bu işçiler arasında rastgele seçilen bir kişinin 20 yaşında ve erkek olma olasılığı kaçtır? Şimdi toplam kaç kişi var? 30. İstenilen durum, tüm durum yine her zaman aynı olay yapıyoruz. Tüm durum ne? 30 kişi var. Rastgele bir kişi seçtiğimiz zaman 30 tane vatandaş var. Peki benden istediği ne? Bu kişinin 20 yaşında ve erkek olma olasılığı. 20 yaşında erkek 8 taneymiş. 30 kişiden 8'i bunu sağlıyor. Bunu da sadeleştirirsek 4 bölü 15 oluyor. Birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar.
İkinci sorumuzda bu işçiler arasında rastgele seçilen bir kişinin kadın veya 24 yaşında olma olasılığı. Bakın şimdi. Kadın olma olasılığına A diyelim. 24 yaşında olma olasılığına B diyelim. P, A veya B'yi sorsun bize. Çünkü bir saniye devam edelim. A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı. Peki eksi P A kesişim B diyecek miyiz? Yani bir kişi hem kadın hem de 24 yaşında olabilir mi? Tabii ki olabilir. Dolayısıyla ayrı olaylar değildir. P, A ve B diye çıkarmak zorundayız. A olayı yani kadın olma olasılığı kaç? 30 kişide kaç tane kadın var? Bakıyoruz yukarıya. 12, 14 tanesi kadın. Yani kadın olma olayı bunların arasından seçilen bu 30 vatandaştan seçilen bir kişinin kadın olma olasılığı 14 bölü 30'muş. Peki 24 yaşında olma olasılığı kaç? Bakıyoruz. 24 yaşında olma olasılığı kaç kişi var? Kadın ve erkek. Tüm durumu alıyoruz arkadaşlar bakın. 24 yaşında olma olasılığını inceliyorum şu an. Kadını da alacağım, erkeği de. Ne yapıyoruz? 5 kişiler. 5 bölü 30. Eksi. Şimdi hem kadın hem de 24, bakın hem kadın hem de 24 yaşında olan durumu çıkaracağım. 30 kişiden hem kadın hem de 24 yaşında olan kaç kişi varmış? Kadın 24 yaşında 2 kişi varmış. 2'yi çıkaracağız. Paydalarımız zaten eşit gördüğünüz gibi. 19 2 çıkardık. 17 bölü 30 cevabımız. Bu da bu şekilde. Diğer örneğimiz Yusuf demiş hafta içi 2 gün ve hafta sonu 1 gün olmak üzere haftada 3 gün fizikten özel ders almaktadır diyor. Yusuf ders alacağı günleri rastgele belirlemektedir. Hafta içi 2 gün alıyor, hafta sonu 1 gün. Unutmayın. Buna göre Yusuf'un herhangi bir haftada salı, perşembe ve pazar günlerinde ders alma olasılığı kaçtır diyor. Salı, perşembe ve pazar günlerinde ders alma olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durum ne? Burada arkadaşlar. Hatta şöyle de düşünebiliriz. Burada nasıl edebiliriz? Bakalım. Şimdi tüm durum şöyle düşünelim. Toplamda 5 tane hafta içinde dersimiz var. Değil mi? Toplamda hafta içinde 5 tane dersimiz, 5 günümüz var pardon. Hafta içi 5 günden 2 tanesini seçeceğiz. 5'in ikilisi. Hafta sonu 2 tane günümüz var. Bunlardan birini seçeceğiz. 2'nin birlisi. Tamam. Bu tüm durum zaten. İstediğim günlerde bunlar belli zaten. 1 diyorum direkt buraya. 1 bölü 5'in ikilisi 10'dur. 2'nin birlisi 2'dir. 1 bölü 20. Bu kadar basit.
Diğer sorumuz kartezyen çarpımı var arkadaşlar. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Olmak üzere A kartezyen çarpımı B kümesinden alınan herhangi bir A, B elemanı için A artı B toplamının 0 olma olasılığı diyor. Şimdi bakın. Bu kartezyen çarpımı kümesinin eleman sayısı nasıl bulunuyordu? Onu bir hatırlayacağız. A kartezyen çarpımı B'nin eleman sayısı, yani bunlardan oluşturabileceğimiz ikili sayısı arkadaşlar. 4 tane burada bakın sayı var. 3 tane burada. Tam 4 çarpı 3 12 tane ikili var. Yani ben buradan bir A kümesinden bir B kümesinden, yani A kartezyen çarpımı B'den oluşturabileceğim bütün ikililerin sayısı zaten 12'ymiş. Yani tüm durum 12. Bunu paydaya yazdım. Peki istediği durum ne? Bunlardan seçeceğin elemanların diyor toplamının 0 olma olasılığı. Şimdi neyle neyi toplarsanız 0 olur? Eksi 1 ile eksi 1 ile artı 1. Hatta direkt 1 yazalım. Eksi 1 ile 1. 1 ile eksi 1 ile başka yok değil mi? 1 ile eksi 1. Bakın bu ayrı bir durum. Bu sıralı ikililerde hatırlıyorsanız bu önemliydi. Yani eksi 1'in birinci bileşen, 1'in ikinci bileşen olmasıyla 1'in başta, eksi 1'in sonunda olması farklı elemanlardı. Yani bu elemanla bu eleman farklı sıralı ikili. Başka neyle neyi toplarsam 0 yapar? Eksi 1 ile 1 dedik. 1 ile eksi 1 dedik. 2 ile eksi 2 diyoruz. 3 ile yok. Dolayısıyla bunu sağlayan 3 tane durum var. Tüm durum 12'di. İstediğim durum ise 3 tane. 3 bölü 12'den cevabımız 1 bölü 4 gelecektir arkadaşlar.